Antalya Tropik kanalına hoş geldiniz. Video yüklemeyeli uzun zaman olmuştu. Birazcık zaman geçti. Bir video atayım dedim. Aslında bir işlem yapmadığımız için video çekme isteği duymadım. O yüzden video gelmedi. Şu anda seramızın kaçıncı gündeyiz? İki ayı geçti. Bu bölgeye erken dikmiştik. Burayı ikinci ayını geçti. İki ay on gün falan oldu. Burası da ikinci ayını doldurdu yeni. Şöyle biraz gezelim. Önceki videolardan görürsünüz zaten şeylerini. Ee, ne kadar küçüklerdi. En büyüğü şöyle falan da herhalde. Şu anda şuradan göstereyim. Şu şekilde ağaçlarımız tam olarak istediğim gibi tellerin üzerine çıkmaya başladı. Kendini tellerin üstüne attılar. Şöyle. Şu an yüzde doksanın üzerinde fidanlar iyi durumda. E, epeydir budama yapmadığım için fidanlar tabi çok fazla dallandı, budaklandı mesela. Mesela bu. Şu en yukarıya giden hariç diğerlerinin hepsini keseceğim. Mesela şu şurada kocaman dal falan çıkarmış. Şurada var bir tane. Şu mesela fidan büyüyemiyor. Bakın şu dallara gidecek enerji yüzünden fidan boylanamıyor. Bu alttaki dalları kesinlikle budayacağız. Şu şekilde bazıları güneşe bağlı olarak böyle hastalık gibi bir şey oldu. Bunlar için demir gübresi kullanmamız gerekiyormuş. Bir demir gübresi uygulaması yapacağız. Köklendiricisini vermiştik. Önceki videoda anlattım. Köklendiricinin e, faydaları daha yeni yeni belli olmaya başladı. Köklendiricinin işe yaradığını görüyoruz. Şimdi birkaç tavsiye vereceğim. Fidanları dediğim gibi yüzde doksanın üzerindeki fidanlardan memnunum. En azından şu sarı renkli olanlar da var. Şöyle göstereyim. Az önce de gösterdim. Bunlar var ama çok da şey yapmıyorum açıkçası. Onların da kendini düzelteceğini düşünüyorum. Demir gübresi uyguladıktan sonra. Bir tek bu kısımda birazcık şöyle birazcık ne bileyim böyle dandiklik var. Bunlar hiç gelişemedi. Bunlar da yine tabii güneşe bağlıydı.
Şurada da var birkaç tane. Aralarda on beş tane falan. Totalde bir eksiklik var muhtemelen. on beş fidanın da ee, şu şekilde dalları ekiyoruz. Bu dallar oluyor yani sularken. Budadığım dal, budadığımız dalları tekrardan ekiyoruz. Ee, kurumuyor ama bakalım köklenirse eksiklerin yerine ekeceğiz. Ya da yeniden fidan alabiliriz. Ona göre bir aksiyon alınacak. Şimdi tavsiyeleri ve söyleyeceklerimi söyleyeyim. Öncelikle bu fidanları ekerken yaşadığınız bölgede tabii önce bir test edeceksiniz. Ya da yetiştirenler varsa siz de yetiştirmeye karar verdiyseniz hangi mevsimde yetiştirmelisiniz? En önemli soru bu. Fidanları Ağustos ayından önce, yani Ağustos ayına bir ay kala falan, Temmuz'da, Haziran aylarında dikmeyin kesinlikle. Çünkü önü en sıcak günler oluyor ve gerçekten de uğraşmak aşırı ilgi gerektiriyor. Özellikle şu gölge tozunun o kadar çok faydası var ki. Bu mesela Ağustos'u bitmek üzere şu an. Havalar biraz serinledi. Havalar serinleme, serinler serinlemez fidanların hemen atağa geçtiğini fark ettik. Fidanlar daha da canlandı. Yeşerdi. Daha sarıydı. Böyle bu kadar yeşil değildi fidanlar. Kendiliğinden düzeldiler. Birçoğu. Dediğim gibi yaz ayının ortasında kesinlikle dikmeyin. Dikecekseniz Şubat sonu, Mart. Hadi Mart'ta da soğuk olabilir bu sefer de. Mart sonu, Nisan o aylarda. Zaten ağaç ekim, fidan ekim ayları o aylar. Ağustos'a geldiğinde zaten bu hale gelmiş olacak. Ağustos öncesi. Temmuz dediğinde fidanlarınız böyle olacak. O zaman da zaten sıcaktan fazla etkilenmezler. En azından hani cansız olup da şey olmaz. Böyle cansız cansız ağaçlar olmaz. Bazıları gibi. Şu an dediğim gibi memnunum ben genelinden ama bazılarında cansızlık var. Onun haricinde budamalarını kesinlikle ihmal etmeyin. Damlama sulama çok önemli. Damlama sulama şart. Çok fazla aşırı bir sulama yapmayın. Aşırı sulama da e, yine böyle sararmaya ve kurumaya neden olabiliyor hatta. Bedenini çürütüyor aşırı su ağacın. Bu da şey yapıyor yani. Ağacı öldürüyor. Ben burayı kaç günde bir suluyorum? Mesela burayı iki parça suluyoruz biz. Kuyu biraz küçük olduğundan. Bu taraf mesela tam burası ortası. Şuradan itibaren. Bu tarafını bir günde suluyoruz. Ertesi gün diğer yarısını suluyoruz. Gün olarak da en az bir hafta bekliyoruz yani. Bir hafta öncesinde sulamıyoruz.
Zaten belli diyor. Toprağa bak bakarsanız şöyle bir fidanlara da bakarsanız susamış mı susamamış mı az çok kendini belli eder. Çok aşırı bir su vermeye gerek yok. Onun haricinde de ekstra bir durum yok. Dediğim gibi bu sarı bitkiler için, sararanlar için e, demir gübresi uygulanacak. Başka bir durum yok. Şöyle büyümelerini göstermek için de böyle bir video çekeyim dedim. Şöyle biraz göstereyim gene. Karpuzlarımız vardı. İçinde önceden karpuz ekiliydi burada. Onları bıraktık. Onlardan böyle karpuzlar oldu güzel güzel. Bakalım. Biraz daha büyüsün yeriz. Orada da var. Şimdilik seramız iyi durumda. Önümüzde zaten havalar serinleyecek. Daha çok hani stres yapacak bir durum kalmadı benim için. Ee, bunların içinde farklı artık yani bunun passiflora'nın derdi bittikten sonra diyeyim artık. Diğer e, tropik meyvelerin denemelerini de yapacağız. Mesela Bodur Mango gelecekti geçen hafta. Ama ağaçlar yaprağını dökmüş. Kuruma ihtimali olduğu için e, almaktan vazgeçtim. Daha doğrusu sevdiğim bir abim vardı. O gönderecekti. Bunları sana göndermeyelim dedi. Ne olur ne olmaz kurumasın dedi. Sonra yine denk gelirse yine alacağım. Bu seranın içine ekeceğim. Sonra avokado denemesi yapabiliriz. İşte diğer tropik meyveler olur. Deneyeceğiz. Onların da videoları gelir. Çok sık video gelmez bundan sonra. Sorularınız olursa altına yazabilirsiniz. Ee, dediğim gibi ilaçlamadır işte. Büyümeye bıraktık şu anda. Büyüme aşamasında. Fazla bir aksiyonu yok. Şöyle son kez göstereyim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi sorularınız olursa altına yazabilirsiniz. Veya siz daha tecrübeli olan varsa bu sarı bitkiler hakkında ya da gözüne çarpan bir şey varsa, eksi, benim eksik yaptığım bir şey olabilir. Altına yazabilir bilgilendirmek için. Sonuçta bu videolar herkesin bu ağaçları yetiştiren, yetiştirmek isteyenlerin bilgilendirmesi adına çekiliyor. Önceden tecrübe olsun diye.
Önceki videoları sırayla izlerseniz nasıl aşamalardan geçtiğini görürsünüz. Ona göre e, ekiminizi yapabilirsiniz. Tavsiyeleri kesinlikle dinleyin. Acele etmeyin. Ben acele ettim ama siz etmeyin. Risk almayın yani. Ben sıfır riskle girmeye çalıştım ama sıcak riskini küçümsedim açıkçası. Ağustos'un sıcağının riskini küçümsediğim için birazcık e, afalladı fidanlar ama şu anda iyi. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.